1964 Ankara Antlaşması'yla Hollanda göçün, iş göçünün başlaması ve HİTİB'in 1974'te HİTİB'in kuruluşunun 50. yılı bu yıl. Ve bu çerçevede işte Hollanda'nın farklı bölgelerinde fotoğraf sergisi, tiyatro, film yaptık.
Hi, mijn naam is Nilüfer Öder. Ik ben programmamaker en ik ben de regisseur van de documentaire die wij zo meteen gaan bekijken, Strijders voor Gelijke Rechten. De documentaire is gemaakt naar aanleiding van het 50-jarig bestaan van HİTİB en 60-jarig bestaan van migratie. Het is een belangrijk verhaal om te vertellen, omdat de generatie van nu eigenlijk nog weinig weet over HİTİB, terwijl het zo'n ongelooflijk belangrijk onderdeel is van onze geschiedenis. En met ons bedoel ik niet alleen de Turkse migratiegeschiedenis, maar ook van de Nederlandse geschiedenis.
Ik probeer in ieder geval altijd in deze stad uit te stralen dat iedereen altijd welkom is. Net zoals ik al zei, of je nou één dag hier woont, of je gisteren bent gekomen, of je bent hier al 50 of 60 jaar, dat maakt in de grond geen enkel verschil. Ik hoop dat u uw draai heeft gevonden. Ik hoop ook dat het leidt tot een heleboel nieuwe contacten, want dat is het mooie met 100 nationaliteiten in de stad. Je hoort wel eens wat, hè? En dan is het mooi als je al die verschillen ook kunt vieren met elkaar. En ik durf te zeggen dat we dat in Nijmegen ook kunnen. En daar gaan we ook met uw steun verder door. En vandaag rest mij niets anders dan u van harte te feliciteren. Niet alleen met die 60 jaar geschiedenis aan migratie, geschiedenis van vallen en opstaan, maar hopelijk toch ook met heel veel vreugde. En ook het 50-jarig jubileum van HİTİB.
Ata, babalarımız, dedelerimiz, benim baba, dedem 60'lı yıllarda gelmiş Nijmegen'e. Böyle bir küçük bir kutlama, bir festival nezdinde konuşmacılarla bir belgesel gösterimi var, müzik var, dans grupları var filan böyle. Bunu böyle beraber Gelderland bölgesi Nijmegen'de bir kutlama olarak görmek lazım yani.
Beste aanwezigen, ik ga mijn toespraak in het Turkish doen, dus excuses daarvoor. Sayın Belediye Başkanı Bürüz, değerli konuklar ve sevgili katılımcılar. 1960 yılında imzalanan Ankara Anlaşması ile Avrupa ülkelerinin talebi doğrultusunda Türkiye'den Hollanda'ya işçi göçü başlamıştır. Hollanda'ya gelen işçiler genellikle sağlıklı, güçlü ve diş sağlığı yerinde erkeklerden oluşuyordu. Bu kişiler fabrikalara, yakın pansiyonlara yerleştirilmiş ve hayatları neredeyse tamamen fabrika ile pansiyon arasında geçmiştir. Kendilerinden ne Hollandaca öğrenmeleri ne de sosyal ilişkiler kurmaları bekleniyordu. Adeta birer canlı makine gibi görülüyorlardı.
Sevgili dostlar, sevgili yoldaşlar, sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Biz 1974'te HİTİB'i kurduğumuzda hiç kimse HİTİB'in 50 yıl sonra 50. yılını kutlayacağını tahmin etmemişti. Ve çünkü böyle bir düşünce de yoktu. Ama bugün 50. yılımızı kutluyoruz Nijmegen'de. Çünkü Nijmegen bizim için çok değerli, çok sevdiğimiz insanların yaşadığı bir şehir. Ve Nijmegen'de böyle bir gece yaptığımız için, böyle bir günü yaptığımız için ve burada emeği geçen herkese sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum.
Bir taş attım havaya, düştü mahpushanaya. 15 kızı kandırdım bir şişe vodkaya. Oy, ele oy, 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 kibar yarim esmerim. Oy, ele oy, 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 kibar yarim esmerim.